Görüşürüz anneciğim.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Aferin minik. Hep böyle bir şey sormadan önce izin al. Sor tabii.
Kadriye Hanım nereye gitti alelacele öyle?
Komşuya kadar gitti. Şişt, bana bak. Karnın var senin, dolaba bakıyorsun öyle.
Biraz midem kazındı abi.
Ya çekinme minik. Aç dolabı, canın ne çekiyorsa ye.
Teşekkür ederim abi. Çok kibarsın bana karşı.
Biz de böyle minik. Artık bu çakıllı taşlı yollarda beraber yürüyeceğiz, beraber yiyeceğiz, beraber eğleneceğiz oğlum. Nasıl, beğendin mi?
Oğlum çok güzel olmuş ya. Kim sardı abi bunları? Dolma harika.
Anam sardı tabii.
Abi sen de ister misin?
Evet, ben de acıktım, bana da ver.
Al abi. Pardon abi, özür dilerim. Buyurun. Bunu al abi.
Oğlum bir tabak versene. Ne bu böyle?
Tamam abi, ne kızıyorsun ya? Tabaklar nerede?
Ara bul.
Abi tüm tencereyi bitirdim ama ayıp olmadı değil mi?
Yani neyse, afiyet olsun. Afiyet olsun. Bak minikçim. Neyse. Bak minikçim. Seninle çok önemli işlere imza atacağız.
Abi Dolunay Başak Burcu'nda. Çok önemli kararlar almasak mı acaba?
Oğlum, dolmaları yedin ya. Ne dolması hala?
Dolma değil abi, Dolunay Dolunay. Başak Burcu'nda. Önemli kararlar almamak lazım bu zamanlarda.
Ee?
Yani önemli kararlar almamak lazım bu zamanlarda abi. Abi dolapta tatlı vardı. Yesem ayıp olmaz değil mi?
Ya oğlum ya, ayıp olmaz. Nereden çattık bu adamı ya?
Tatlı benim vazgeçilmezim abi. Her şey bir yana, tatlı bir yana.
Onu da mı bitireceksin?
Bir tadına bakayım abi de.
Güzel mi?
Vallahi hiçbir şey anlamadım abi şu an.
Niye yiyorsun o zaman oğlum?
Anlamam lazım abi.
Minik, ben seni yakın arkadaş olarak seçtim. Hiç düşündün mü neden seçtim?
Neden abi?
Çünkü farklısın oğlum.
Dinle beni şimdi. Her sabah kahvehanede erken saatte buluşacağız.
Erken kalkamam ki ben abi.
Neden?
Erken kalkınca çok sinirli bir adam oluyorum.
Anladım. Senin bazı alışkanlıklarından vazgeçmen lazım.
Geçerim abi.
Şimdi minik, okeyi gayet güzel oynuyorsun. Ama iletişimimiz eksik. Kendi aramızda bir dil geliştirmemiz lazım.
Nasıl yani?
Mesela bu. Alt tarafı taşla demek.
Çok komikmiş abi ya. Bir daha yapsana.
Adamı hasta etme minik. Seninle çok işimiz var, çok.
Abi dolapta turşu görmüştüm. Yesem ayıp olmaz değil mi?
Turşu mu?
He.
Tatlının üzerine turşu.
Abi tatlı ekşi seviyorum ben. Böyle bir şey var bende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.